Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımız Yağmurlu Günler'e hoş geldiniz. Kanalımıza abone değilseniz videonun hemen altında abone ol kısmından kanalımıza abone olabilirsiniz. Şimdi anlatacağım modelin e, alt kısmıyla üç tane farklı bir anlatım yaptım ama bunda birini göreceksiniz. Oya ve dantel dünyasında da e, iki sıradan oluşan fıstık oyası, sıralı fıstık oyası diye fıstıklı halini göreceksiniz arkadaşlar. O da çok güzel oldu. Bu da çok e, naif, zarif, çok güzel bir model oldu. İp numaram yüz on yedi numara Leylak markası. Bu da Leylak markası üç yüz on altı numara pembemin tonu. Şimdi modelimizin modelimizi gösterelim. Evet arkadaşlar, modelimiz bu. Gerçekten çok inci gibi oldu. Çok güzel oldu. Oradan nasıl duruyor bilmiyorum ama hem kolay hem güzel bir model oldu. Şu alt zemine aynısı olan, üstleri farklı olan üç tane model anlatımı yapacağım. Birisi bu Yağmurlu Günler kanalında yayınlanacak. Bir diğerini yayınlamış isem eğer, daha yayınlayamam belki çünkü önde daha videolarım var ama bir diğeri de Oya ve Dantel Dünyası'nda sıralı fıstık olacak. Burası fıstık halinde olacak arkadaşlar. Oya ve Dantel Dünyası sıralı iki sıradan oluşan fıstıklar yazarsanız yayınladığımda bulursunuz. Bir diğeri yine fıstık ama farklı bir fıstık olacak. Onun da daha anlatımını yapmadım, videosunu çekmedim ama onu da o şekilde yapacağım. Ee, ben unutmasam diğer modeller yayınlanınca yoruma bırakırım ama sanırım daha yayınlanmaz. Çünkü sırada başka modellerim var ama kanallarımı takip eden arkadaşlar mutlaka görecektir zaten yayınlanınca. İlk önce şu alt kısmını anlatalım. Sonra üst kısmıyla bitirelim. Hemen kenardan ilk başlayışıyla birlikte başlayacağım. İpimi tığıma sabitledim. İlk başlamada biraz kafanız karışır belki diye. İpimi tığıma sabitledim. Başına bir kez aldım. Şöyle ilk tığ battıya girdim. iki, iki çektim. Bu şekilde. Şimdi dört adet zincir çekiyorum. Başına iki kez alıyorum. Bakın buraya. iki zincir ve dört zincirin başladığı nokta şuraya batıyorum. Bu ilk başlaması biraz batarken sorunlu olabilir. Sonrası kolay olacak. Önce bir aldım, sonra iki, sonra iki, sonra iki aldım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Bu aradan girdim. Kapattım. beş tane sık iğnesi yapıyorum. iki, üç, dört, beş. Altıncıyı şöyle etrafını dolanıyorum. Sabitliyorum. İlk başlaması kurulumu bu şekilde. Bir adet zincir çektim. Şöyle küçük bir boy örümcek çekiyorum. Yani iki tığ battı üzerini kapatacak kadar. Başına bir aldım. Bir, iki tığ battı atladım. Üçe girdim. Önce bir çek, pardon.
Başına bir aldım. bir, iki tığ bası atladım. üçe girdim. iki, iki çektim. Bu şekilde. dört adet zincir. Başına iki kez al. Buradan e, zincirle örümceğin birleştiği noktaya batıyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki alıyorum. beş adet zincir çekip bu aradan girip kapatıyorum. beş tane sık iğnesi yapıyorum. iki, üç, dört, beş. altıncı sık iğnemi bakın şöyle örümcek şuradan aradan giriyorum. Kapatıyorum. Yani şu örümcekle zincirin arada dibine kapatıyorum. Bir adet zincir çektim. Yine örümcek çekiyorum. Başına bir aldım. bir, iki tığ bası atladım. üçe girdim. iki, iki çektim. bir, iki, üç, dört, beş zincir çek, pardon, dört zincir çekiyorum. Başına iki kez aldım. Örümcekle zincirin birleştiği noktaya batıyorum. Önce bir çektim. Başına iki kez aldım. Örümcek ve zincirin birleştiği noktaya battım. Önce bir, sonra iki, sonra iki çektim. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Bu aradan girdim, kapattım. beş tane sık iğnesi yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. altıncı sık iğnemi bakın şu araya giriyorum. Kapatıyorum. Bir adet zincir çektim. Yine örümcek çekiyorum. Örümceğimizin boyutu şuradan iki tığ battısı üzeri kapatacak kadar. Başına bir aldım. bir, iki tığ bası atladım. üçe girdim. iki, iki çektim. bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum. Başına iki kez aldım. Bu örümcekle zincirin birleştiği noktaya batıyorum. Önce bir çektim. Sonra iki, sonra iki, sonra iki çektim. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Bu aradan girdim, kapattım. bir, iki, üç, dört, beş adet sık iğnesi yaptım. altıncı sık iğnemi şu örümcek ve şu zincir arasına girip kapatıyorum. Bir adet zincir çektim. Örümcek çekiyorum. Başına bir aldım. bir, iki tığ bası atladım. üçe girdim.
iki, iki çektim. bir, iki, üç, dört zincir, başına iki kez al. Örümcekle zincirin birleştiği noktaya batalım. Önce bir çektim. Sonra iki, sonra iki, sonra iki çektim. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Bu aradan girdim, kapadım. beş adet sık iğnesi yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Altıncıyı bu aradan girip kapatıyorum. Yine bir adet zincir örümcek çekerek gideceğim. Alt kısmımız bu şekilde ilerliyor arkadaşlar. Şimdi üst kısmına geçelim hep beraber. Kısmımız da oldukça kolay ve güzel. Gerçekten çok güzel model. Tek renk yazmalarınıza altını yeşil, üstünü de yazmanın tonundan yapabilirsiniz. Böyle sade düz yazmalarda, beyaz yazmalarda her rengi kullanabilirsiniz. Şimdi ilk başlarken buradaki tepeye beş zincir çekerek oluşturduğumuz tepeye girdim, sabitledim. beş adet zincir çekiyorum. Girip kapatıyorum. Bu bir. bir, iki, üç, dört, beş adet zincir çektim. Girdim, kapattım. Bu iki. beş adet zincir çektim, girdim, kapattım. Bu üç. beş adet zincir çektim, girdim, kapattım. Bu dört. beş adet zincir çektim, girdim, kapattım. Bu da beş. beş kez beş adet zincir çektim, kapattım. Yine beş adet zincir çekiyorum. Aşağıdan örümceğin iki kanadını alıyorum. beş adet zincirimi sabitliyorum bu şekilde. Tekrar beş adet zincir. Buradaki tepeye girip sabitliyorum. Yine buraya da beş kez beş adet zincir çekip kapatacağım. Bu bir, iki, üç, dört, beş adet zincir girdim, kapattım. Bu iki, bir, iki, üç, dört, beş adet zincir girdim, kapattım. Bu üç, bir, iki, üç, beş adet zincir girdim, kapattım. dört, bir, iki, üç, dört, çok pardon. beş adet zincir girdim, kapattım. beş. Yine beş adet zincir. Aman aman aman. bir, iki, üç, dört, beş. Bakın bu araya iki örümceğin kanadına girip kapatıyorum. İki kanadına. Tekrar beş adet zincir. Buradaki tepeye kapatıyorum. Yine beş adet, beş kez beş adet zincir kapatıp pıtırcığımı oluşturuyorum. beş adet zincir kapattım. bir, iki, üç, dört, beş adet zincir kapattım. üç oldu. beş adet zincir kapattım. dört oldu. bir, iki, bir, iki, üç, dört, beş zincir kapattım. beş oldu. beş zincir. Aşağıdan örümceğin iki kanadına kapatıyorum. Tekrar beş zincir çekip bu tepede sabitleyip yine pıtırcık yapmaya devam ediyoruz arkadaşlar. Çok güzel oldu. Ben çok beğendim. O kadar kolay ki. Bir günde alt sırasını, bir günde üst sırasını işinizle gücünüzle yaparak bitirebileceğiniz bir model oldu. Hiç sıkılmadan keyifle. İnşallah anlatabildiğim anlaşılır bir anlatım olmuştur. Dediğim gibi kanallarım Oya ve Dantel Dünyası Yağmurlu Günler kanalımı takipte kalırsanız bu alt zeminiyle farklı iki tane daha modelim olacak. Alt zemini aynı, üstleri her ikisi de fıstık olacak ama her ikisinin modeli de farklı olacak fıstıkların. Hepinize sonsuz teşekkür ederim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Sevgiyle, hoşça ve dostça kalın.